Yani bundan tam 6 yıl önce yine bir Her Şey Dahil canlı yayını ve konuğumuz da Cengiz Kurtoğlu.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin Cengiz abicim.
Çok teşekkür ederim Alişan Hanım.
Şeref verdin.
Bu şeref bize ait.
Vallahi çok mutlu ettiniz bize gelmekle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Çağla Hanım.
Şu anda ekranların başında belki de milyonlarca kişi sizi izlemek ve dinlemek için ekranları başındalar.
Sağ olsunlar.
Onlara neler söylemek istersiniz? Hani belki bir günaydın falan.
Yıllar... Günaydın tabii ki. <laughs> Benim işim de günaydın.
<laughs> Siz de değil mi?
Saat kurdum. Dedim bir 15 dakika daha yatayım. Dur Fadime itme beni dedim. <laughs>
Yengeye de buradan selamlar.
Evet.
Canlı yayında sürprizler peş peşe geliyor Cengiz Kurtoğlu'na. Önce Bedirhan Gökçe şiirleriyle duygu rüzgarı estiriyor stüdyoda.
Size bir sürprizimiz var abi.
Hı hı.
Evet. Bedirhan Gökçe söylüyor diyoruz ve buyurun.
Aa.
Eski zamanlardan bir zamandı.
Dinliyoruz.
Cengiz Kurtoğlu adında bir delikanlı vardı. Yaşamak düşmüştü payına. Bir de şarkılar ve İstanbul. Kalbi de sesi gibi yeni başlayanlar için aşk, ayrılanlar için bir yara bandıydı. Evet, bir Cengiz Kurtoğlu vardı, başka da yoktu. Gerçek bir efsane ya da efsane ve gerçek. Bir Cengiz Kurtoğlu vardı işte. O söyledikçe sevdalı martılar uçar, gidilmeyen, görülmeyen köylere kadar şarkılarını taşırlardı. Evet, bir Cengiz Kurtoğlu vardı. Ağlattığı kadar ağlar ve nedense gözyaşlarına şarkılarını sarardı. Biz görmezdik ağladığını, delikanlı adamdı. Delikanlı içine ağlar, dışına gülümseyerek yağardı.
Bu anların ardından sürprizin büyüğü beliriyor stüdyonun girişinde.
Aa.
Ah. <laughs>
Hayatında çok önemli bir yere sahip olan aile büyüğü Hamdi Bey'i karşısında gören Cengiz Kurtoğlu gözyaşlarına boğuluyor.
Allah nereden buldular seni? Ay kurban olayım sana. Hoş geldin. Allah Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz kendinizi tanıtın.
Allah Aa. Abi hoş geldin ya.
Cengiz abi vallahi seni hiç böyle görmemiştim. Şimdi diyorum ki tabii ki yani böyle bu gözyaşları çok normal. Bu kadar duygulu, bu kadar yüreği güzel bir adamın. Ay kıyamam.
Hamdi abi nerede buldun bizi?
Biz buluruz.
Ay kurban olurum ya.
Kimdir Hamdi abi?
Hamdi abi bize ekmeğimizi veren, bizim karnımızı doyuran, bizim aile büyüğümüz canım abimiz.
Cengiz Kurtoğlu adeta yüreğini açıyor sevenlerine. Eşi Fatma Hanım'la ilgili bakın nasıl bir itirafta bulunuyor.
İlk aşkım, sevgilim bir senin benim diyorsun.
Evet.
Ay ben de onu soracaktım.
Eşin de.
Evet.
Nasıl oldu yani bu kadar
Ya
O da ilkokul aşkınmış.
milyonlarca?
bizim Fadime ile birlikte 30. yıla giriyoruz hayırlısı.
Maşallah ya.
Yani bu kadar hayranı olan çok sevilen birisiniz ve birinin ilk aşkıyla hali hazırda beraber olması gerçekten müthiş bir şey.
Abi. Evet. Evet, evet, evet. Bu ara çok bağırıyor bize de. Bugün ben bağırdım evden çıkarken ama.
Niye? Ne oldu?
Niye?
Dedim ki 4-5 tane elbise hazırlayalım da. Dedim kardeşlerime gidiyorum. Bunları da yeni diktirmiştim şaktım. <laughs>
Sabah gerginliğidir o. Sabah erken kalkınca öyle oluyor.
Sabah gerginliği öyle tabii. Gerginliği öyle. Eskiden ben susmazdım. Susardı. Artık ben bir kelime söylüyorum, 10 kelime söyleyince artık ben susmaya başladım.
Müzik dünyasının efsane isimlerinden Cengiz Kurtoğlu, 6 yıl önceki Her Şey Dahil yayınında rahmetli babasıyla ilgili de acı bir hatırasını paylaşmıştı izleyicilerimizle.
Ben babamın cenazesine de yetişemedim.
Allah rahmet eylesin.
Niye?
İşte askerdim o zamanlar. Yazın Ağustos ayında vefat etmişti. Bekletmediler. İşte bana hasta diye izin alındı. O gün otobüs saatleri de Artvin'e farklı saatlerdeydi. Gittiğim zaman defnedilmişti. O çok mutsuz ve huzursuz bir hayat sürdü. Ama biz Allah'a şükürler olsun. Şu anda benim büyük oğlum 29 yaşında.
Allah bağışlasın.
İşte iki oğlum bir kızım var. Evimde çok mutluyum. Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
İşte bunlar hep kaybolmayan görüntüler orada.
Alişan'ım, Hamdi abimizi kaybettik ya.
Orada Hamdi Allah rahmet eylesin.
Ya Allah rahmet eylesin.
Yeni mi oldu abi?
Yeni oldu evet. Yine memlekete İstanbul'dan misafirleriyle gelip bir şelaleyi gezintiye çıkıyorlar. Orada kalp. Nurlar içinde yatsın canım abim benim ya.
Hamdi abi orada diyorsun ki işte bize ekmeğimizi veren,
Evet.
Biz
bize işte ilk
Ekmeğim çok çok
zaten değerini orada o gün
bu işe.
çok.
hissetmiştik programda.
Anlatılacak gibi değil.
Yani bizim bundan haberimiz yoktu abi. Biz tamamen işte o zaman yaşadık.
Evet.
Çünkü seni ağlarken hiç görmemiştik. O gün orada ilk kez görmüştük.
Aa, kurban olurum.
Tabii ki Allah hiçbir zaman ağlatmasın ama.
Tabii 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 o başka şeyler ya tabii bu işte duyguların birikimi, yıllar önceye gidiyorsun.
Belki de o insanın kıymeti anlatıyor değil mi insanı ya?
Tabii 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 neler yapardı bize. Yani bir o günleri hatırlıyorum. İşte o gün, o yılda gelmişim televizyona, işte Cengiz Kurtoğlu artık şarkı söylüyor, meşhur olmuş. Ve yıllardan beri olan saygım, sevgim hiç bitmemiş ona. O gün ne yaşıyorsak bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz. Yalan dolan yok yani.